Yaş onun iyiliği için okula gönderdi. Ama senin gelinin sanki günah işlemiş gibi davranıyor. O çocuğun inadı yüzünden yaşadıklarımıza bir bakar mısınız? O yüzden Yaş'ın bir eşe ihtiyacı olduğunu söyledim. Bir anneye değil.
Gayatri! Ağzından çıkana dikkat et, tamam mı? Lütfen yine saçmalayıp durma. Eski konuları gündeme getirmeye şimdi ne gerek var? Geçmiş geçmişte kaldı. Bakın Bay Dubey, gelininizle birlikte biz Anş'ı da kabul ettik. Anş kimin çocuğu olursa olsun, o artık bu ailenin bir çocuğu. Ve bu evdeki diğer çocuklar için endişelendiğimiz kadar onun mutluluğu ve güvenliği için de endişeleniyoruz. Tek sorun, onu serbest bırakmak için para ödemek istemiyoruz. Lütfen anlayın bizi. Bugüne kadar hep ilkelerim doğrultusunda yaşadım ben. Bu yüzden hukuka ve adalete inancım tamdır benim. Sen söyle Bay Dubey, sen kime inanacaksın peki? O para isteyen suçlulara mı yoksa polisimize mi inanacaksın? Ve bu inancı sürdürmek için de elimizden gelen her şeyi yapacağız Bay Dubey, emin olun. Anş hiçbir şey olmadan eve dönecek, korkmayın lütfen. Ona asla zarar gelmeyecek. Rica ediyorum, güvenin bana. İsterseniz Arpita'nın yanına gidin. Kendini daha iyi hisseder.
Gelin, ben size yolu göstereyim.
Anş nerede bilmiyorum. Onu kaçırdılar. Ne durumda bilmiyorum. O çok aç olmalı. Kesin beni çok özledi. Anş'ımı bana geri getir. Lütfen Anş'ımı bana geri getir.
Canım. Anş geri gelecek kızım. Sakın ümidini kesme.
Ne demiştin anne? Bu evliliği lütfen yap artık. Anş'la birlikte gerçekten çok mutlu olacaksın. Anş olmadan mutlu olamam anne. Ne durumda hiç bilmiyorum. Umarım aç değildir.
Anş'a hiçbir şey olmayacak. Lütfen Tanrı'ya güven Arti.
Tanrı'ya elbette güveniyorum baba. Ama biricik oğlumu elimden aldılar. Ben yine de elimden gelen her şeyi yaptım. Ama şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Şuna bak. Anş'ım şu an yanımda değil baba, değil. Anş'ımı aldılar. Gerçek şu ki artık hiçbir ümidim kalmadı. Hiç kimseden.
Alo. Ne? Polise mi haber verdiler? Onlara söylemiştim. Bana karşı yanlış yapmamalarını söyledim ama yine de bana... Tamam. Görüşürüz peki.
Çocuktan uzak dur. Ona dokunmayacaksın. Hayır, dokunma.
Hadi kalk, hadi.
Çocuğu bırak diyorum. Bırak onu. Hey!
Anne. Anne.
Anneyi mi istiyorsun? Onu özledin mi? Tamam gel bakalım anneye gidelim hadi. Hadi gel benimle.
Anne. Anne. Anne.
Alo?
Telefonu hemen açtım bakıyorum. Oğlunu çok seviyorsun öyle değil mi? Söyle.
Anş'ım seninle değil mi?
Evet doğru. Benimle şu anda. Al. Konuş onunla hadi. Al. Konuş hadi.
Alo anne.
Alo? Alo Anş. Anş canım. Anş, iyi misin?
Hayır anne. Beni eve götür. Çok korkuyorum anne.
Korkma canım, korkma. Annen yakında oraya gelecek. Sadece bana nerede olduğunu söyle.
Burası çok karanlık.
Süre doldu artık. Yeter. Konuşma süresi doldu. Oğlunu çok seviyorsun öyle değil mi?
Lütfen, lütfen Anş'ıma hiçbir şey yapma. Sana yalvarıyorum. Lütfen Anş'ıma bir şey yapma.
Peki neden polisi araya soktun? Yoksa burada ne yaptığımızın farkında değil misin? Git, git ailene hemen söyle. Bir daha polisten yardım almasınlar, tamam mı? Yoksa çocuğunun ölüsünü görürsün.
Hayır, hayır. Lütfen, lütfen böyle bir şey yapma. Alo? Alo? Alo?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.